Sayın Cumhurbaşkanım buyurunuz. Ba- Sancaklı köyündeyiz biz efendim.
Sancaklı Köyü'nün değerli insanları, sizleri önce en kalbi duygularımla selamlıyorum. Başımızdan geçen bu malum kaza sebebiyle de özellikle evleri yanan tüm kardeşlerime Allah'tan sabırlar. Kısa zamanda inşallah bunlarla ilgili gerekli adımları atacak ve bir an önce yeni evlerine, yeni konutlarına tüm kardeşlerimizi kavuşturacağız. Bu konuda ilgili arkadaşlarım çalışmalarını sürdürüyorlar.
Seni burada görmek istiyoruz, bizi unutma.
İnşallah bu sıkıntılarını da gidermiş olacağız.
Allah razı olsun Cumhurbaşkanım.
Allah yar yardımcımız olsun.
Allah razı olsun Cumhurbaşkanım.
Köylüler, vatandaşlarımız yanımızda, muhtarımız ve bir amcamız.
Çok desteklerinizi bekliyoruz. Alo. Sayın Cumhurbaşkanım, seni burada da görmek istiyoruz.
Allah sabırlar versin inşallah.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.
Sevincimiz ölüm yok.
Evet.
Bundan dolayı huzurluyuz.
Sağ ol, Allah razı olsun bütün desteklerinizden. Desteğinizi de bekliyoruz. Seni de burada görmek istiyoruz.
İnşallah, inşallah.
Çok teşekkür ederim Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet. Sağ ol. Bir köyümüzü unutma.
Yok, yok. Ne olur yapma, yapma, yapma.
Her şeyimiz yandı, lezzetli. Ne hayvan, hayvanlarımız yandı.
Tamam, bak ben, ben sen ağlama. Bak sen ağlama, kurban olayım.
Tamam. Bizi unutmam.
Tamam, yok.
Sayın Başbakanım, Cumhurbaşkanımıza da çok selamlar.
Onun da çok selamı var Cumhurbaşkanımız sana, ne olur.
Aleykümselam.
Bak ağlama sen.
Yani bizi unutmam.
Sen ağlama.
Cumhurbaşkanıma de, dedi ki geçmiş olsun dedi bütün köyümüze. Ben de dedim ki Allah bin kere razı olsun. Allah başımızdan eksik etmesin. Burada dedim bekliyoruz. Köyümüze de gelin. Buyurun gelin. Devletimize, milletimize dedim Allah bin kere razı olsun.
Sayın Cumhurbaşkanımız az önce e, buradaki e, hem teyzelerimiz, amcalarımızla beraberken Sayın Cumhurbaşkanımız e, telefonla e, buradaki hemşehrilerimize bağlandı ve onlara geçmiş olsun dileklerini bizzat iletti. İhtiyaçlarının hızlıca karşılanacağını ifade etti. Amcamız, Süleyman amcamız Cumhurbaşkanımızla bizzat görüşme imkanı oldu. O da buraya davet etti kendisini.
Ettim.
Ee, bir Anadolu misafirperverliğiyle. Ee, çok fazla olmamakla beraber hayvan telefleri de var. Onların da karşılanması, hasarların e, karşılanmasıyla ilgili devletimiz, milletimizin yanında e, ne gerekiyorsa hızlı bir şekilde yapmaya gayret edeceğiz. Ne yazık ki geçmişte de bir Manavgat ve Muğla yangınları tecrübesi var biliyorsunuz devletimizin de. Hızla orada nasıl evleri, ahırları hızla yapıp teslim ettiysek vatandaşlara, bu bölgede de Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla ilgili bakanlıklarımız hızlı bir şekilde e, vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılamak yönünde gayret içindeler. El başkanımız getirdi yeri gördün değil mi?
Bakacağız, bakacağız.
Bütün, bütün insanlarına dual vermesi sana da çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Yine gele giderim buraya. Siz hele, hele şu acıları bir değiştirelim, düzeltelim.
Gel, geldin, geldin mi beni bul. Geldin mi beni bul.
Tamam bulurum.
Vallahi.
Dediğim gibi işte saman, ince saman yani. İneklerimiz de benim var kışlık samanımız da. Şimdi
Allah, Allah seni güle güle götürsün. Hep
ineklerimiz var.